Honda Civic F C beş B R C Platinum Honda Kit. Bu iki isim birbiriyle tamamen uyumlu. Çünkü bu ürün Honda Civic'e özel olarak üretildi. Özel bir montaj kılavuzu var. Biz de o kılavuza göre montajı gerçekleştirdik. Haydi gelin hep birlikte yakından izleyelim. Arkadaşlar, ilk özelliği araca özel bir elektrik tesisatının olması. Normal montajlarda biliyorsunuz araçların benzin enjeksiyon tesisatları kesiliyor. L P G'nin tesisatı bunlara ekleniyor. Lehim yapılıyor, üstü sarılıyor. Ama B R C Platinum Honda Kit'te Honda logolu özel bir tesisat gelir. Hiçbir enjeksiyon kablosunu kesmeyiz, lehim yapmayız. Karşılıkları araç üzerinde vardır. Soketli olarak monte ederiz. Bir diğer özelliği de emme manifoldunun delinmemesi. Normalde her silindire matkapla bir delik açılır. Delinen bu yerlerden yakıt gönderilir. Fakat Honda B R C projesinde, e, bu uygulama istenilmedi. E, delme işlemi yapılmıyor. E, emme manifoldunu matkapla delmiyoruz. Bunun yerine gaz pipoları sayesinde benzin enjektör yuvalarından L P G gazını yanma odasına gönderiyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Tamam, aracın orijinalliği bozulmuyor. Bazı araç sahipleri <clears throat> delinmesini istemiyor. Ama her şeyden önemlisi o yakıtı yanma odasına en yakın noktadan gönderiyoruz arkadaşlar. B R C Platinum'un bir diğer özelliği de yine bu Toyota Kit'ten de hatırlayacağınız bağlantı ayakları, e, yine Civic'e özel geliyor. Eğip bükmekle uğraşmıyor ustalarımız, direkt yeri belli olan bağlantı ayaklarını kullanıyorlar. Şimdi isterseniz bir de içeriye geçelim. Civic'lerdeki bu L P G miktarını ekrana yansıtma özelliğini hep beraber görelim. Hoppa. Evet. Aracı çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi aracın her çalışması benzinle. Şu an benzinle çalıştı ve L P G'ye geçti. Şu an ekranda gördüğünüz seviye benzin seviyesi. Araç sahipleri aracına bindiğinde önce benzin seviyesini görüyor. Bu seviyeyi anladıktan sonra, aracında ne kadar benzin olduğunu anladıktan sonra L P G miktarını da buraya yansıtıyoruz. Bu işlem yaklaşık yansıtılma işlemi bir dakika sürecek. Şu an ekran sıfırladı. Bir dakika sonra L P G miktarını orada göreceğiz.
Şimdi biraz hızlandıralım.
Evet arkadaşlar, aracımızda çeyrek depo bir L P G var. Şu an gördüğünüz gibi benzin ibresine bu miktar yansıdı. Araç sahibi de ne kadar yakıtı var aracın kendi ekranında görebilecek. Ha, son olarak aracın L P G yakıt girişini de sizlere gösterip videoyu sonlandıralım.